Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kusura bakmayın, burada biri var. Evde iki çocuk olunca şu anda çok şükür iyi ki onlara Rabbim sağlık sıhhat versin. Büşra'cığım, yemeğinizi yiyin. Bir de telefonda problem vardı. Kızım dedim, 2 dakika dur, ben sana yemek ısıtayım kardeşinle. O da yapamamış, kapattım, tekrar açtım. Yui Fun, hoş geldin, sefalar getirdin. Stixman, aleyküm selam, hoş geldin.
Leminho online diyelim. Aleykümselam. Hoş geldin. Afiyet olsun ablam demiş. Çocuklara ısıttım. Bu arada yeni geldiniz herhalde. Benim çocuklarım çocuk yuvasında aslında. Selin'cim hoş geldin bir tanem. Aleykümselam. İyi yayınlar abla. Ben buradayım da konuşmanı bekledim ablam. Şöyle Büşra'ya dedim ki kızım 2 dakikada dur. Ben mesaj düşmüyor bir bak buna dedim. Ben de Yusuf'la ona pilav ısıttım. O ara geldim yine böyle yazılar bulanık bulanık, anne diyor böyle oluyor. Kapattım açtım, şu an düzeldi. Onlara yemek ısıttım. Onlar da yemeklerini yiyor. Şimdi şey diyeceğim. Diğer yeni gelen arkadaşlarımız. Selin'cim o linki buraya nasıl bırakabiliyorsun? Bıraksan bir tanem. Ben anlamıyorum. Maviş bırakıyordu ya. Ama özür dilerim. Sen bırakabiliyor musun? Bir dene bakayım. Bir de şey, yeni gelen arkadaşlarımız küçük harflerle Prenses Naz 304 yazınca, yan yana küçük harflerle Prenses Naz 304 yazınca oradaki kanala ve buradaki Meral'e abone olup yani şöyle söyleyeyim, abone olursanız sevinirim. Çünkü burada sıkıntı var. Telif hakkı geldi. O yüzden ne ilerliyor ne saati ne abonesi ilerlemiyor. Oradan yayın açacağım. O sebeple oradan abone olursan sevinirim hemencek. Vallahi gece gündüzü katıp orada bu kanal için bayağı bir emek sarf ettim. Moralim bozuk. Kendi short videomu canlı yayında arkadaşlara gösterdim diye telif yedim. Bu sebepten de diyor ki bazı bölgelerde kısıtlandı, engellendi diyor. Bu da bayağı bir ilerlemiyor. Yani saat olarak da abone olarak da ilerlemiyor arkadaşlar. O sebeple umarım küçük harflerle Prenses Naz 304 yazınca çıktığını söyledi arkadaşlar. 30 abonesi var.
Daha sonra bana kitap okuyacağım değil mi?
Selin'cim sen oraya linkini bırakabiliyor musun mesaj olarak? Kopyalasana bir buraya. Yapabiliyorsan.
Alperen hoş geldin, sefalar getirdin.
Ve çok eğlenceli.
Alperen şurada Selin, Kartalice'nin Prenses Naz 304. Küçük harflerle YouTube'dan arama butonuna yazarsan hemen kanal önüne çıkıyor. 30 abonesi var ya, oraya bir abone olup bir de Meral bu bildiğin girdiğin yayına da abone olursan sevinirim. Çünkü burası telif yediği için ilerlemiyor. Oradan yayınlara devam edeceğim. Büşra'cığım sessizce yemeğinizi yiyin. Yusuf ama kitaplar öyle kullanılmaz lütfen. Ben çok üzülürüm. Çünkü ben defterleri, kitapları o şekilde kullanmıyorum. Temiz kullanıyorum. Gamze Ersoy hoş geldin, sefalar getirdin. Gamzeciğim hemen şöyle Kartalice'nin Prenses Naz 304 gördüğün gibi küçük harflerle bitişik yazınca çıkıyor. O kanala hemen abone olursan ben yayını oradan açacağım.
Hadi oku bana.
Bir de buna da abone ol. Burası telif yedi ilerlemiyor yani öyle söyleyeyim. Ama yine bunu video atmaya buradan devam edeceğim. İkisine de abone ol, oradan yayın açacağım. Belki 3 ay sonra kalkar mı kalkmaz mı bilmiyorum telifi. Ama şu an hiç ilerlemiyor. Sadece buradan videolarımı paylaşayım. Oradan yayınlarımı açayım. Hem video yükleyeyim.
Bak şimdi. O benim olmak isteyen var mı acaba?
İdolümsün be ablam demiş. Teşekkür ediyorum. Gamzeciğim çocuklarım yuvada ya benim. İkisini getirdim tatilde. Şimdi üzülüyorum. Onlara güya sevineceklerdi. İşte en azından bu 2300 abonesi var dedim. Ama telif yiyince ilerlemiyor. Bu sebeple hemen oradan hızla ben devam edeceğim. Moralimi bozmadan. Çünkü hiç ilerlemiyor. Oradan yayın açacağız. Aynı şekilde oradan devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Çok bir şey kaybetmedik. Burada bence 10-15 kişi var bizi seven, gerçekten Allah razı olsun. Onun dışında kötü insanlar çok geliyor. Yayında yeniydi. Hazır yeniyken oradan açarak devam edelim. Şimdi kanala abone olanlar ben oldum yazsın bir bakalım. 12 kişiyiz. Orayı bir ilerletim, oradan yayın açmaya hemen yani akşamdan umarım olur da yarından oradan yayın açarız.
Eyvallah. Bu da kapalı.
Ama Yusuf yemeğini güzelce ye. Şarkı söylenmez yemek yerken. Gamzeciğim, Kartelice'nin bir mesajı var, sabitledim. Oradan bir girersen, abone olursan sevinirim. Alperen sen de öyle yaparsan sevinirim.
Diğer arkadaşlar da buradaysa bilmiyorum ama 6 kişi var. Ben olmadım. Anladığım kadarıyla olmak istemiyorsun. Tamam, destek vermiyorsan Ronaldo teşekkür ederiz. Sen çıkabilirsin. Evet, 10 kişi var. 10 kişinin dışında bir de böyle kötü insanlar var. Ne prim kasacağım, saçma sapan şeyler yapıyorlar. Buradaki insanlar beni biliyor, Selim biliyor. Benim 4 çocuğum yuvada. Buradan sen abone olsan ben ne prim kasacağım? Şu çocukları kanalı büyüteceğim de çıkaracağım da bir umutla düşünüyorum. Bu kadar kötü bakıyorsunuz. Siz çok kötüsünüz. Bu kötülere söylüyorum. Selin'cim görüyorsun, günlerce uğraşıyorum. Çabalıyorum. Bir taraftan okula gidiyorum yine bu hani kendimi psikolojimi sağlam tutayım. Kendim yine okuyayım. Hani hem tamamen kendimi bırakmayayım. Umudumu kaybetmeyeyim, yitirmeyeyim diye uğraşıyorum. Yıllarca çabalıyorum. Kimse beni görmedi. Şurada 10 gün yayın açıyorum. Geliyorlar prim yapma. Sanki ben para kazanıyorum veya bir şey yapıyorum. Bana saçma sapan. Artık kazansam Selin zaten mutlu olur. Keşke kazansam, kanalı büyütsem de çocukları yanıma alsam. Ben inanıyorum Selin mutlu olur, Maviş mutlu olur, Aysel mutlu olur, Ramazan abi mutlu olur, Gülo mutlu olur, Melek mutlu olur. Ben inanıyorum, bilmiyorum artık iyi niyetimle inanıyorum buna gerçekten. Mavişciğim merhaba, hoş geldin, sefalar getirdin. Maviş, şu linki tekrar senden ricam buraya bırakabilirsen ben onu sabitlesem. Kötü niyetliler de geliyor, gelsin onlar.
Baba nerede?
Alper Gözükara, ben Mehmetcan demişsin. Eğer buradaysan rica ediyorum sen de küçük harflerle Prenses Naz 304 yazıp YouTube'a yazarsan hemen kanal önüne çıkıyor. Böyle 30 abonesi olan zaten. Burada telif yediği için oradan canlı yayın açacağım. Yok, bunu kötülere niyetle dedim Selin'cim. Kötüler var ya, onlara söylememdi bu. Sen mutlu olursun çocuklarımı. Maviş mutlu olur. Yanıma alsam. Bu kötü niyetli prim kasma. Ne